Üzerine abdest alınan alçıyı vücuttan çıkartmanın hükmü nedir? Mesela kolundaki alçı, abdestte üzerini meshettin, sonra abdesti bitirdin çıktın. Bir süre sonra bu alçıyı kolundan çıkarttın. Abdestin bozulur mu bozulmaz mı? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş iki görüş üzerine. Birinci görüş dört mezhebe göre, yani cumhur ulemaya göre abdestin bozulur. İkinci görüş Zahiriye mezhebinden İbni Hazm'a göre ve Hanbeli mezhebinden İbni Teymiye'ye göre ise abdest bozulmaz. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Neden? Çünkü bu alçı senin abdest organın olmuş artık. Senin abdest uzvunun yerini almış. Bunu çıkartırsan abdestin bozulur. Çünkü sen bunun sayesinde, bu alçı sayesinde abdestli sayılıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun abdeste? Bu alçıyı meshediyorsun. Bunun sayesinde abdestli sayılıyorsun değil mi? Meshetmezsen abdest almamış olursun. Bu alçı sayesinde sen abdestli sayılıyorsun. O yüzden bunu çıkarttığın anda senin abdestin bozulur. Çünkü bu senin abdest organın olmuş. Abdest uzvunun yerini almış. Bunu çıkartırsan abdestin de bozulur.